Myra antik kenti denince çoğu kimsenin bilmediği ama kaya mezarları denilince ve fotoğrafları görünce ülkemizdeki herkesin mutlaka görmüş olduğu ve dünyada ülkemizi tanıtan afişlerde en başta bulunan yerdeyiz. Burası Myra Antik Kenti'nde tiyatronun hemen arkasında bulunan kat kat yükselen kaya mezarları. Myra, Likya bölgesinin en önemli şehirlerinden birisiydi ve en parlak unvanıyla bilinirdi. Ve Miralılar ahşap ev mimarisinde çok iyilerdi. Ve mezarlarını da bu ahşap ev mimarisine benzeyen bir şekilde tepelerde yaptıkları kaya mezarlarıyla oluştururlardı. Kaya mezarları genellikle aile mezarlığı şeklindedir ve insanlar aynı aileden öldükçe aynı mezarların içine geriye doğru kazılarak gömülmeye devam etmişlerdir. Şu anda görmüş olduğunuz tepe Myra Antik Tiyatrosu'nun hemen arkasında bulunur ve çoğu yağmalanmış da olsa bu kaya mezarları muhteşem görüntüleriyle sizi cezbedecektir. İçine girmek yasak, tırmanmamanız lazım zarar vermemek için, ancak burası Batı Akdeniz'de yapılacak olan bir turistik gezide mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer. Hemen yakınlarında Demre'nin merkezinde Noel Baba Kilisesi bulunuyor ve yine Myra'nın Antik Tiyatrosu, yakınlardaki Arikanda Antik Kenti ve kaya mezarları mutlaka aynı gün içinde gezilebilecek güzellikler. Burayı, kazıları devam eden bu bölgeyi mutlaka sizlerin de gezmenizi öneriyoruz ve 2000 yıl önce yapılmış olan bu güzel sanatsal işçilikleri görmenizi herkese tavsiye ediyoruz.